on sekizinci yüzyıl belki de divan edebiyatının artık sonları diyebiliriz. Ve on sekizinci yüzyılda iki büyük şair geliyor karşımıza. Şeyh Galip ve Nedim. Her ikisi de aynı yüzyılda yaşamasına rağmen birbirinin zıttı diyebiliriz. Hemen böyle karşılıklı bakacağız. Nedim mahallileşme akımının temsilcisiyken Şeyh Galip Sebk-i Hindi akımıyla biliniyor. Nedim'de beşeri aşk varken Şeyh Galip'te ilahi aşk bulunur. Nedim hiç mesnevi yazmamışken Şeyh Galip'te ünlü bir mesnevi var. Hüsnü Aşk. Bundan da bahsedeceğiz. Nedim zevk, eğlence düşkünü İstanbul şairiyken, şarkı türüyle ünlüyken Şeyh Galip biraz daha tasavvufi konularda, e, ağır bir dille yazdığı şiirlerle ünlüdür. Önemli bir mesnevisi var dedik Şeyh Galip'in. Hüsnü Aşk bu eseri Nabi'nin Hayrabat mesnevisi kadar güzel mesnevi yazılamaz düşüncesine karşılık bu eseri oturup yazmış ve Hayrabat eserinden de daha güzel bir eser ortaya çıkartmış. Aynı zamanda bu eserimiz sembolik bir eser olarak bilinir. Nedim deyince aklımıza şarkı türü gelecek. Şeyh Galip'in de Hüsnü Aşk gelmesi gerekecek. Ve ikisi de önemli, Ö S S tarafından, Ö S Y M tarafından sorulması muhtemel.